Evet.
Zamanın iki boyutu, iki ruhu vardır. Uzunluğunu güneşin seyri belirlerken tutkular derinliğini ise tutkular belirler. Tarih kadar uzun bir yolculuktan geldik. Geldik ve yer açın dedik. Şehrimizin imgesinde saklı duran bir gizeme. Yıllardan beri geziyoruz. Bu gezilere bir yenisini değil, aslında taçlandırmak açısından yeniden bir başlangıç yaptık ve Anadolu topraklarını tekrar karış karış gezmeye karar verdik. İşte onlardan birinde de yolumuz buraya düştü. Anadolu topraklarının, medeniyetlerin, uygarlıklarının belki de en eskilerinden birisindeyiz. Ve aynı zamanda Antik Roma, Hristiyan Roma, Anadolu Selçuklu Devleti'ne kadar uzanan geniş hatta birçok ulusu bağrında bulundurmuş olan bir kadim kentte Konya'dayız. Anadolu topraklarının tam da ortasında bulunan bu şehirde gezmek gerçekten de çok güzel. Kenti gezerken birçok Selçuklu eserini de burada görebilirsiniz. İşte bizim şu an durağımız, gezimize devam ederken Alaaddin Tepesi'ndeyiz. Alaaddin Tepesi bu kadim kenti izleyebileceğiniz, seyredebileceğiniz en önemli noktalardan, noktalardan birisidir. Biz birazdan bunu yapacağız. Yapmadan önce bu tepeyle ilgili bahsetmek istediğim bir not var. Alaaddin Tepesi bilinenin aksine doğal değildir, yığma bir tepedir. İnsanoğlu ilk çağlardan beri, ilk uygarlıklardan beri yeni bir yerleşim bölgesine taşına göç edecek, göç edecekse yüksek yerler seçerlerdi. Çünkü korunaklığı, dayanıklılığı, savunması daha iyi olsun diye. İşte Konya'da ilk çağlardan bu zamana kadar birçok uygarlığı kesiştiği noktaydı. Yine o dönemler bir kavim gelmişti buraya ve burayı çok beğenmiş ve buraya yerleşmek istemişlerdi. Ama Konya o zaman dümdüz bir ovaydı. Yüksek bir yer yoktu. Düşündü insanoğlu, ne yaparız, ne yapabiliriz? Ve sonunda karar verdiler. Kendi tepelerimizi, kendi tepemizi kendimiz yapalım dediler. Ve işte bu şu an hala kullanılan Alaaddin Tepesi'ni yaptılar. O Alaaddin Tepesi'dir ki bu şehrin de sembolü olacaktı yüzyıllar boyunca. Ve birçok ulus, birçok kavim buradan geçerken hepsinin merkezi olacaktı burası. Aslında biz bu çekimi kentin e, Alaaddin Tepesi'nin batı tarafındaki, Alaaddin Tepesi'nin arka tarafındaki kümbetlerin, türbelerini oradan çekecektik. Oradaki kümbetleri de gösterecektik size. Çünkü o kümbetlerde birinci Kılıç Arslan'dan, ikinci Kılıç Arslan'dan, Gıyasettin Keykubat'tan, Alaaddin Keykubat'a uzanan derin bir yolculuk, derin bir mazi var. Onların türbeleri orada en sade, en mütevazi halde yatmakta. Bu kadim kenti karış karış gezerken birçok Selçuklu eserine rastlarsınız. Bazıları yarım kalmıştı. Neden yarım kalmıştı? Çünkü Selçuklu Devleti Osmanlı Devleti kadar şanslı değildi. bin yetmiş birde Malazgirt'ten Alparslan'la birlikte bu topraklara kadar gelişin bir hikayesi vardı. Çünkü bu topraklar boş değildi. Antik Roma, Hristiyan Roma hepsi burada yaşıyor ve aslında yaşamaya da devam etmek istiyorlardı. O yüzden dolayı savaşa savaşa, çarpışa çarpışa her bir karış toprak alınıyor ve büyütülüyordu. İşte onlardan birisi de Konya'ydı. Ancak bir yandan düşünün ki şehrin iskan politikasını, halkın yerleşimini sağlamanız gerekmekte. Bir yandan da savaşmaya da devam etmek zorundasınız. O yüzden dolayı bazı eserler yarım kalıyordu. İşte o eserlerden birisi de işte buranın arkasında şu an tadilattan dolayı gösteremediğimiz o kümbetlerden birisiydi. Yarım kalmış. Ama o kümbetlerden birinde önemli bir nokta var. Ona mutlaka değinmek istiyorum. O kümbetin içi de yine bir türbe. Antik Roma'dan kalan iki tane lahit taşı orada ecdat tarafından ince ince işlenerek ince ince bir sanat eseri olarak oraya işlenmişti. Dinimizi temsil eden motiflere aykırıdır dememişlerdi. Yabancınındır, düşmanındır, biz bu taşı kullanmayız da demediler. Hoşgörünün, insanlığın, kültürlerin uyumuna, uyumu ve uyuşumunu bize ta o zamanlardan göstermişti aslında ecdadımız Anadolu Selçuklu Devleti. İşte biz Alaaddin Tepesi'nde bu noktayı gezerken Alaaddin Camisi'ne birazdan uğrayacağız. İçeriye edeple girerken hayayla çıkmanın yolunu arayacağız. Kümbetleri gezemedik. Bir dahaki gezimizde hem gösterip hem de gezmeyi umut ediyoruz. Bir bilinen, bilinmeyen aslında yani yanlış bilinen bir e, bilgiyi daha paylaşmak istiyorum sizlerle. Burası Anadolu e, Konya şehri Anadolu Selçuklu Devleti'nin ilk başkenti değildir. İlk başkent ise İznik'ti. İznik ise orada Hristiyan Roma'nın yaşadığı bir yerdi. Savaşmıştık. Savaş uzun sürmüştü. Ama bizim ordumuz güçlüydü. Kılıç Arslan önderliğinde o savaş kazan, kazanılmıştı. Ve biz İznik'e yerleşmiştik. Orayı başkent ilan etmiştik. Ancak daha sonra Hristiyanlar boş durmadı tabii. Avrupa Katolik birlikleri muhteşem, müthiş bir donanma, bir Haçlı donanmasıyla birlikte buralara, bu topraklara kadar gelip, gelip İznik'i kuşattılar. Selçuklu Devleti yorgunluğunu bir türlü atamıyordu. Savaşlardan çıkıp başka bir savaşa, savunmaya kadar birçok ordunun dağılması gereken noktalar vardı. O yüzden dolayı çok güçlü gelen Haçlı ordusuna, Haçlı donanmasına karşı e, İznik kentini savunmak da çok güç olmuştu. Savaş çok uzun sürmüştü. On binlerce ölü vardı.
Ve sonrasında İznik kenti maalesef kaybediliyordu. Dolayısıyla Selçuklu Devleti ordusuyla beraber tekrar bu tarafa doğru çekilip işte şu an burada bulunan Konya kentine yerleşip Konya'yı da başkent ilan edecekti ve kent işte bu tepeden, Alaaddin Tepe'den yönetilecekti. Bu bilgiyi de paylaştıktan sonra ben şunu söylemek isterim. Bir sohbette geçmişti, söylenmişti. Soru güzeldi. Şuydu: neden bu kadim kente, bu güzel topraklara, bu güzel kente, Konya'ya Osmanlı Devleti neden hiç eser bırakmamıştı? Soru buydu. Bu soruya anlam yüklemek için hem yürüyelim hem de bu soruya bir anlam bulalım. Osmanlı Devleti o dönemler kendi politikası ve programı içerisinde uygulamış olduğu bazı detaylar vardı. Bahsedelim. Eğer kendi toprakları içerisinde Osmanlı Devleti'nin gezdiğinde, gördüğünde ihtiyaç varsa o topraklara han, hamam, kümbet, bimarhane, kervansaray, cami yapmayı ihmal etmemişti. Eğer ihtiyaç görmediği kentlere ise, ki bunlardan birisi de Konya'ydı, yeni eserler yapmak yerine var olan mevcut Selçuklu'dan ve öncesinden kalan eserleri korumayı amaç bilmişti. Aslında bu çok önemli bir detaydı. Yani eser yapmak önemlidir ama var olan eserleri korumak da ondan daha önemliydi. İşte Osmanlı Devleti bunu tam bir kendisine politika sunduğu için bakın şu Alaaddin Camisi'ne kadar birçok eseri korumuş, kollamış ve günümüze kadar ulaştırmıştı. Hani bizler bu güzel eserleri burada izlerken Osmanlı Devleti'ne de buradan şükran sunmayı da ihmal etmememiz lazımdı. İşte bu soruya yüklememiz gereken de anlam budur. İhtiyaç varsa zaten yapıyor Osmanlı Devleti. Ama ihtiyaç yoksa var olanı korumayı, onarıma ihtiyacı olanı onarmayı da ihmal etmemiştir. İşte onlardan birisi de arkamdaki Alaaddin Camisi'ydi. Tam da ikinci Abdülhamit dönemine denk gelir, rastlar. Yüzyıllar boyu birçok onarım gören bu güzel yapıyı ikinci Abdülhamit zamanında en güçlü şekilde onarımı mevcut olmuştu. Gelin bakalım kapısına. İkinci Abdülhamit Han hem bu camiyi onarmıştı hem de e, kendisine ait olsun diye işte bu kapıyı yapmış. O dönem Osmanlı Devleti'nden kalma bir kapıdır. Bu kapıyı yaparken e, Osmanlı'ya ait olduğunu da belgelemek için bakın en tepeye Osmanlı tuğrasını da basmayı ikmal etmemiştir. Tuğranın altına ise onardığına dair gerekli bilgileri işte o tamir kitabesinde toplamıştı. İşte biz bu kadim kent Konya'yı gezerken unutmayın ki yolunuz buraya düşerse bu kenti en iyi gözlemleyebileceğiniz, en iyi izleyebileceğiniz şehir, yer bu Alaaddin Tepesi'dir. Unutmayın sakın. Her kentin, kentlerin kendine özgü bir ruhu, kendine özgü bir kişiliği, karakteri, kimliği vardır. Siz hangi noktasından bakmak isterseniz tam da onu gösterir size. Eğer bu kentte baktığınızda şöyle ufuklara doğru dalarsanız, Mevlana'yı izlemek isterseniz Mevlana'nın kentini görürsünüz. Horasan'dan bir garip derviş kılığında gelen Şems Tebrizi'yi izlemek isterseniz tam da onu görürsünüz. Selçuklu Devleti'nin başkentini görmek isterseniz onu görürsünüz. Osmanlı'yı yaşamak isterseniz onu gösterir size. Daha da geçmişe giderseniz Antik Roma'yı görür ve onu gösterir size. Ve biz bu düş yolculuğuna şimdi çıkarken bir sonraki yolculuğumuz başka bir Anadolu şehrine var olacaktır. İşte biz o Anadolu kentine varmadan önce Konya kentinin tüm detaylarını geziyoruz. Gezmeye devam edeceğiz. Hoşçakalın.